Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kendime Notlar serisinin ilk bölümünü çekiyorum. Burada konuşacaklarım kendime ders ve nasihat niteliğinde olacağını düşünüyorum. Umarım sizlere de faydalı birkaç bilgi bırakabilirim. Klasikleştirmeyi düşündüğüm, ilk önce piyasa hakkında konuşup sonra da ufak tefek notlar bırakarak devam etmek istiyorum. Bugün 3. ayın 20'si 2023, BIST 100 495 endeksinde ve günlük düşüş %3. Bunu neden bırakıyorum? Çünkü yarın bir gün bunları izlediğimizde belki de bir yıl sonra falan ya bugün borsa neymiş deyip bu konuşmayı açıp ya bugün ne olmuş, olaylar ne olmuş diyerekten bakmak istiyorum. O yüzden böyle küçük trikler de bırakacağım. Güncel haberler bazında da bugün gündeme bakarsak da Yunanistan bize 7 milyar euro yardım bütçesi ayırmış. Daha doğrusu taahhüt vermiş 7 milyar euro. 1 milyar euro da bahis yapmış. Öyle bir söylenti var. Umarım bunlar depremzedelere kullanılır. Yoksa hazineye düştüğünde bakanımızın çıkıp da bir önceki konuşması gibi hazinedeki paralar her şeye kullanılabilir gibi tabirlerle konuşmasını yine gerçekleştirmesini inanın ki istemem. Yani oraya depremzedelere kullanılacak paralar umarım yol yapımındaki borçlara veya köprüden bu kadar sayıda araba geçecek taahhütüne verilen gerçekleştirilemeyen taahhütlerin borcunu ödemeye kullanılmaz diyerekten umut etmek istiyorum. Ki gelelim asıl konumuza, girişimcilik. Yani diyebilirsiniz ki herkes girişimcilik hakkında konuştu, bir sen kalmıştın, iyi oldu, sen de geldin, tam oldu. Benim konuşmak istediğim girişimcilikte herkes gibi burada sıfır sermaye ile işte dropshipping yaptık, şu kadar para kazandık. Sıfır sermaye ile şu işi girdik, bu girişimi yaptık, bu kadar para kazanıyoruz. İşte biz böyleydik, şöyle olduk gibi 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 tabirleri kullanaraktan böyle bir şey söylemeyeceğim. Böyle bir şey duyamazsınız benden. Duymazsınız da. Peki o zaman ne konuşacağız? Ben yani herkesin başarı hikayesini anlattığı bir podcast yayını istemiyorum. Çünkü yani herkes başarısını anlatıyor. Tamam eyvallah da sen burada başarısızlıklarını anlatsan da bu insanlar ha abi tamam Bunu böyle yapmış, bu yüzden böyle hata yapmış dese, yani şu sözü de yerine getirmiş olsa, akıllı ve zeki insan kendi başarısızlıklarından değil, başkalarının hatalarından ders çıkaranlardır. Yani burada ben de çıkıp size işte şöyle girişim yaptım, şu kadar para kazandım demekten ziyade işte şu hataları yapmayın demeye geldim. Daha doğrusu beraber yürüyeceğimiz bu yollarda kendimize de notlar düşerekten ilerlemek istiyorum. Çünkü bu girişimcilik serüveninde ben de ilerleyeceğim. Beraber ilerlemiş olacağız. 4 yıllık bir tecrübem var. 4 yıllık bir başarısızlık hikayem var. Böyle bir deneyimle dayanaraktan da hep birlikte ilerlemeyi umut ediyorum. Bu sefer yapacağıma inanıyorum. Hem kendime böyle not bırakıp hem nasihatlerimi, hatalarımı sizlerle paylaşıp sizler de bu yollarda ilerlediğinizde bu hataları yapmamanız için böyle bir yayın yapmak istedim. Daha doğrusu böyle bir kayıt altına almak istedim. Böyle bir podcast hazırlamak istedim. Gelelim hatalarımız veya girişimlerimiz neler? Girişimde öncelikle neler yapılmamalı veya neler yapılmalı? Her ürün her pazarda satılmıyormuş. Yani bu çok açık ve bariz bir şey. Her piyasada demekten kastımsa, ya abi işte biz ayakkabı satacağız, Trendyol'da satmayalım mı? Hayır kardeşim, sana ayakkabı satacaksan Trendyol'da satma demiyorum. Sen Trendyol'da satarken satacağın kitleyi iyi takip etmelisin. O analizi, o SEO'yu iyi yapman gerekiyor. Yoksa bir girişimdeki paranız çöp oluyor. Ha, şu konu da var. Abi Trendyol'da satmak veya başka Trendyol'dan şey alacak değiliz, sponsorluk alacak değiliz. Trendyol'da veya N11'de olsun, hepsi burada olsun. İşte başka platformlarda satmak mantıklı mı? Nasıl mantıklı? Kar marjınızı çok ama çok yüksek tutmanız gerekiyor. Çünkü %20'lik veya daha fazlası Trendyol'un bir kar marj sizden alacağı var. Bu da ne kadar hesabınızı tutturarak satarsanız size kalmış. 1 liraya aldığın şeyi gidip 20 liraya falan satman gerekiyor herhalde. Ki kar edesin. Yani oradan Trendyol'a %20 ya da %25 kar marjı vereceksin. Kargoya vereceksin. İşte ürüne vereceksin. Gibi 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 bir liste çıkıyor. Siz bu listeyi yaptıktan sonra fiyatlandırma yapacaksınız ancak.
Ay şunu da var. İyi, tamam o zaman vermeyelim Trendyol'a %20 kar marjı. Ne yapalım o zaman? Yapacak tek bir şey kalıyordu. Kendi web siteni açmak. Ha hangisi mantıklı derseniz ikisini de aynı anda yapmak. Bütçen varsa böyle bir şeye hem web site açıp hem de pazar yerlerinde satış yaparsan emin ol ki web sitenden o kadar gelmese dahi, yani satış o kadar gelmese dahi senin en büyük yatırımın web siten olması gerekiyor. Çünkü sen Trendyol'da veya başka pazar yerlerinde satış yaparken yapacağın en ama en önemli şey gerekiyorsa kendi ambalajında sarıp göndermen gerekiyor. Bu ince trikler, bu ince noktalar sizin satışlarınızı gerçekten çok yükseltecek. Bir hani diyebilirsiniz, abi hani şeffaf kargoyla gönderiyoruz, yok öyle gönderiyoruz, böyle gönderiyoruz. Paketleme esnasında şöyle diyelim, gönderdiğinizde o kargonun içinde ürünün yanında bir de küçük not olması gerekiyor. İşte bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ürün detaylarımızı veya ürün çeşitlerimizi incelemek istiyorsanız nokta nokta bilmem xyz falan filan .com adresimizi ziyaret edebilirsiniz gibi bir not bırakmanız gerekiyor. Bundan ziyade benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de paketleme ambalaj kısmı. Eğer paketlemenizi gerçekten düzgün ve iyi bir şekilde yaparsanız, kaliteli bir şekilde yaparsanız geri dönüşleriniz çok iyi olur. Kendi ambalajınızı tasarlayıp ya gidip gazete kağıdına veya naylon herhangi bir poşete sarmak yerine kendi ambalajınızı alıp imalatını yaptırıp kendi logonuzla birlikte göndermeniz size büyük bir şirket imajı verecektir. Ki böyle de olması gerekiyor. Çünkü siz artık o saatten sonra herhangi biri değilsiniz. Siz o noktadan sonra bir şirket sahibisiniz. Ona göre adım atıp ona göre strateji belirlemeniz gerekiyor. Kendi web sitenizde satış yapmaya başladığınızda en önemli noktalardan bir tanesi SEO çalışmasıdır. Bu ne? Bu SEO her yerde duyuyorsunuz. Yani ne iş yapar bunlar? Bir firmanın bel kemiği neresidir? Tabii ki de pazarlama departmanıdır. Ama pazarlama departmanından önce artık benim şahsen benim gözümde SEO, yani analiz bilimi gelmekte. Neden? Çünkü sen pazar yeri araştırması yapmadan, kime ne reklam göstereceğini bilmeden, hangi kelimelerle sitene başlık ekleyeceğini bilmeden giriyorsan büyük ihtimalle kaybedeceksin. Çünkü sen bir adama gidip de etek reklamı gösterirsen büyük ihtimalle o reklamın parası çöp olacaktır. Satış gerçekleştireceğin kitleye Reklam verme aralığını, potansiyelini çok iyi belirlemen gerekiyor. Ki paran çöp olmasın diye. Bunlar da nasıl oluyor? Yani belli firmalarla veya kendiniz YouTube'dan, Udemy'den gibi platformlarla çalışmalar yaparaktan belli bir vaktinizi ayıraraktan yapmanız gerekiyor. Bunu araştırmanız gerçekten ama gerçekten çok önemli. Çünkü sen bir adama gidip de etek reklamı gösterirsen o paran çöp olacak. O reklamda gönderdiğin para çöp olacak. Diyeceksin ki abi ben işte böyle bir bilgiye sahip değilim. Gidip de açamam. Yani yapamam. Bir web sitesi kurdum. Tamam, eyvallah. Altyapısını ayarladık. Oldu. Ki onun da belli. Hadi gideyim de bir e-ticaret sitesi açayım demek gerçekten çok ama çok zor. Ben yaptım ama altında gerçekten yani yıllarımı verdiğim bir emek var. Sıfırdan yazılım bilmeden yaptım. Kendi SEO çalışmalarımı yaptım. İlerletiyorum da. İşte asıl konu da buradan geliyor. Burada kendime notlar bırakıp sizlerin de bu notlardan istifade etmeniz için buraya bırakıyorum zaten böyle bir podcast'i. Dediğim gibi bir web site açıp da iş de bitmiyor. Bu sefer reklamına geliyor. Abi diyeceksin ki tamam ben orada şey aldım, web siteyi açtım ama açarken ürüne harcadım paramı. Reklama bütçem yetmedi. Ne yapacağım? Satamayacağım mı? Bu ürünler benim elimde mi kalacak? Ne yapacaksın? Çok kolay. Gündem o kadar hızlı ve o kadar aktif ki etkileşim almaman imkansız gibi bir şey. Bugün sosyal medya platformlarında aşırı bir kitle var. Hiç sevmediğim TikTok platformunda bile yani senin için reklam oluşturabileceğin en iyi yerlerden bir tanesi TikTok. Yani YouTube Shorts da olabilir. Ama o TikTok veya Instagram kadar canlı değil. Ama orayı da öneriyorum. YouTube Shorts'ta da içerikler yapmanı öneriyorum. Ki hiç paran yoksa. Yani bu sana gerçekten iyi bir kar getirir mi? Büyük ihtimal hayır. Çünkü bizim ilk dediğimiz mantığa geliyor. Sen orada içerikleri tamam etkileşim alacaktır. Hani binlerce izlenebilir. Ama dediğimiz mantığa geliyor ki sen bir gidip erkeğe veya herhangi birine etek reklamı göstereceksin. Yani benim en basit tabirle anlatacağım şekil bu. Ki bunu da istemiyoruz. Ama en başta sıfır sermaye ile oluşturacağın kitleni bu olacak. Daha sonra da tabii istikrarlı bir şekilde devam ettikçe İlla ki, bakın garanti veriyorum size. Emin olun ki illaki gelecektir. Sen o bir siparişi alacaksındır. Belki bir haftada değil, bir ayda veya 2 ayda bir sipariş alacaksın. Yani burada şey olarak değil, tamam abi biz o kadar yatırım yaptık, gele gele bir sipariş mi gelecek? Hayır, bir sipariş elbette gelmeyecek. Yani umarım daha fazlası gelir. Umarım hepimizin işleri çok iyi gider. Ama umudunuzu kaybetmemeniz için diyorum size. O bir beklentisi, o bir sipariş gelecek beklentisi her şeyden gerçekten çok önemli, çok değerli. Belki de o ilk siparişin böyle alıp tabela yaptıracaksın ya. Öyle kıymetli. Gelelim bir ürün satmada başarılı olmayı herkes söylüyor. Bazen başarıyı görmek için de hataları bilmek gerekiyor. Ama bazen başarılı olmak için de o hataları görmek gerekiyor. En sevdiğim taktiklerden bir tanesine gelelim. Dünyanın en zengin insanları kimler? Diyeceksiniz hemen Amerikalılar. Amerikalısı, İngilizcesini bilmem ama dünyanın en zengin insanları bence Yahudiler. Yani bir topluluklar. Direkt böyle din şeyler veriyorum yani. Çünkü yani adamların çok sevdiğim bir taktiği var. 3'e 1 taktiği. Bu 3'e 1 taktiği ne? Bizim Türklerin en büyük yaptığı hatalardan bir tanesi yani savaşta her şey mübahtır diyerekten tüm parasıyla bir işe girişmeye çalışmak. Bu yapıp yapabileceğiniz en büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü battığınızda veya hiç ürün satmadığınızda siz sıfırdasınız. Hiçbir yere ilerleyemiyorsunuz ve sürekli size bir borç gelmeye başlayacak. Yarın bir gün işe başladığınızda şirket açmak zorundasın. Şirket açtığında ne olacak? Bunun her türlü vergisi var. Aydan aya kesilen vergisi var, sigortası var. Yani cartı var, curtu var diyelim kısacası. Bunlardan kurtulmak için 3'e 1 taktiğini kullanacağız. 3'e 1 taktiğimizde bir işe giriyorsak bir paramız var. Bu parayı belirleyeceğiz. Artık ne kadar paranız varsa bunun 3'te 1'ini bu iş için kullanacağız. Diğer 3'te 1'ini tedarik fonumuz olarak kullanacağız. Eğer olur da işler iyi gitmezse veya tamamen biterse hiç satmadık. O zaman ne yapacağız? O diğer 3'te 1'iyle hemen yan ürüne girmeye çalışacağız. Geriye kalan son 3'te 1'i de yatırım yapacağız. Bizim Türklerin en büyük hatalarından diğeri de yatırım. Yatırımın ne olduğunu çoğu kişi hala bilmiyor.
Bizim milletimiz borsayı oyun sanıyor. Bu kadar kötü bir durumdayken, yani piyasaların da başta söylediğim gibi Borsa İstanbul bugün 495 endeksinde. Bugün %3 düşüşte. Bunlar gerçekten tamam, yıllık bazda %30 küsür artışı var. Ama ve lakin Amerika'daki insanlara bakarsanız her 3 kişiden biri borsada hissesi var. Bizim Türklerde ise borsanın oyun olduğunu sanan hala bir kitle var. Bu kitle de böyle azımsanacak bir kitle de değil. Küçük görülecek bir kitle de değil. Gerçekten büyük bir kitle var. Bu çok kötü bir şey. Biz burada girişimcilik yapıyoruz. Yani tamam, girişimcilik demek şey değil. Tüm parasıyla şu ürüne girdik, bu ürün yapacağız, sadece ürün satacağız gibi gibi bir şey değil. Girişimcilik nedir? Girişimcilik belli bir sermaye ile belli ürünleri satarak ya veya belli işleri yaparak paramızı katlamak. Bir illa ürün satacak da değiliz bir girişimci olabilmek için. Siz blog yazarlığı da yapabilirsiniz. Web sitesi de tasarlayabilirsiniz. Dediğim gibi SEO analisti de olabilirsiniz. Yani bir sürü şey var. Bir sürü şeye girişimcilik diyebiliriz. Siz sadece gidip de Trendyol'dan elbise veya kıyafet satmak diyerek algılamayın. Çünkü bunlar da kolay bir şey değil. Siz bugün bir ayakkabı satacak olsanız bile bunun, bakın ben size diyorum işte, en ince detayına kadar anlatacağım size. Ayakkabı satacak olsanız dahi bu ayakkabının kadını, çocuğu, erkeği, hadi bunun da altına girelim. Spor ayakkabısı, babeti, topuklusu, işte kundurası, hadi onu da inelim. 36, 37, 38 numarası, osu busu, yani her şey var. Bir işe girerken bunları düşünerek girmeniz gerekiyor. Her türlü analizi yaptıktan sonra bir girişime girmeniz gerekiyor. Sizin bugün YouTube'dan bir video izleyerek abi herkes girişimci oluyor, işte herkes Trendyol'dan ürün satıyor, Amazon'dan ürün satıyorlar, dropshipping yapıyorlarmış, milyon dolarlar kazanıyor. Ya bu treni biz kaçırdık mı diye stres yapmanıza gerek yok. Bu tren her zaman var. Her zaman da gidiyor. İlla ki birileri gelecek, birileri gidecek, birileri batacak, birileri kazanacak. Ki ticaret bu zaten. Herkes zengin olacak veya herkes fakir olacak diye bir şey yok. Bugün Amazon'dan YouTube'a girin, zaten binlerce içerik var. Amazon dropshipping'le milyon dolarlar kazandık diye yüzlerce içerik görebilirsiniz. Ki artık böyle bir şey Amazon istemiyor.
Amazon ne istiyor? Abi diyor getireceksin diyor. Ürünü diyor depomda koyacaksın. Ürünü depoma koyacaksın. Depomdan satacağız diyor. Yani ben sattığın ürünü göreceğim diyor. Ama hala Amazon Dropshipping hakkında eğitim veren, eğitim satan insanlar var. Bunu ben şeye benzetiyorum. Bir hikaye var. Belli bir yerde işte dağın bir yerinde bir ovada altın madeni var demişler. Böyle bir rivayet çıkmış ve oranın köylü halkı ve dışarıda gelen halk oraya akın etmeye başlamış. Ne için? Altın için. Altın kazıp bulacaklar. Gidecekler, zengin olacaklar. Herkes akıllı ya. Ne yapıyor? Oradan işte akılların bir tanesi de çıkıyor. Oraya gelenlere kazma kürek satıyor. Şimdi bunlardan ne farkı kaldı? Büyük karlar elde etme devri bitmişken bunun eğitimini satan insanlar vardır. İnanmayın. Almayın böyle eğitimlerde. Boşuna paranızı heba etmeyin. Gerek yok. Umarım akıllıca bir yatırım yaparsınız. Umarım bu yolda beraber yürürken hepimiz kazanırız. Bu anlattıklarım ve anlatacaklarım hepimize birer ders olur. Anlatmaya da devam edeceğim. Bu hikayede ben de varım. Hep birlikte yürüyeceğiz bu yolda. Hep birlikte girişimlerimizi yapacağız. Artık hep birlikte iş yapacağız burada, bu piyasada. Umarım hepimiz başarılı oluruz. Hepimizin gönlüne göre istediklerimizi alırız. Yani iyi düşünmek her zaman iyidir. İyilik her zaman iyidir. Bunu asla unutmayın. Hep birlikte o zirveyi görme umuduyla hoş kalın, hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürler.